Perfect, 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 perfect. Transporter'ı yenilediğimiz bu serimizin 23. bölümündeyiz. Bu bölümde Transporter'ın arızalı olan direksiyon pompasını değiştireceğiz. Önceki bölümlerde direksiyon pompası arızasının nasıl tespit edileceğini anlatmıştım. Transporter'da direksiyon zor dönüyor ve titriyor. Bu bölümde bu sorunu çözeceğiz. Öncelikle aracı kriko ile kaldırıyorum ve daha güvenli çalışabilmek için aracın altına 3 tonluk bir kriko standı koyuyorum. Aracın ağırlığının bir kısmı kriko standının üzerine, bir kısmı da krikoya gelecek şekilde ayarladım. Karter muhafaza plastiğini lokma takımı kullanarak sökeceğim. Plastik muhafazayı birkaç tane cıvata yerinde tutuyor. Karter koruma plastiği bize araç hakkında bilgi verebilir. Muhafazanın üzerinde yağ birikintisi görüyorum. Bu da ufak bir yağ kaçağı problemimiz olduğunu gösterir. Bu sorunu da sonraki bölümlerde halledebiliriz. Bu parça bizim arızalı olan direksiyon hidrolik pompamız. Görünürde sadece ufak bir kaçak var. Bu kadar ufak bir sızıntı bu soruna sebep olmaz. Direksiyon hidrolik sıvısında da eksilme yok. Hortum bağlantı noktalarında veya pompa gövdesinde başka herhangi bir hidrolik kaçağı göremedim. Bu da pompanın içinde bir problem olduğunu gösterir. Büyük ihtimalle revize edilerek kurtulabilir. Yine de yeni bir pompayla değiştirmeyi tercih ederim. V kayışı üzerinde de ufak çatlaklar olduğu dikkatimi çekti. Araç 180.000 kilometreye yaklaştı. Bu da triger setini değiştirme zamanımızın geldiğini gösterir. Bu araç için her 90.000 kilometrede bir triger seti değişimi yapılması tavsiye edilir. Bir sonraki bölümde triger setini komple değiştirelim. Aracın orijinal direksiyon pompasını revize işlemi için göndereceğim. Ama bu süreçte aracı kullanacağım için idare etmesi amacıyla bir direksiyon hidrolik pompası takmam lazım. Bu pompayı internetten satın aldım. Bu araç için üretilmiş orijinale en yakın kalitede olan model bu. Pompanın üzerinde bir adet hidrolik girişi, bir adet de çıkışı bulunuyor. Çalışma mantığı ise çok basit. Motordan aldığı dairesel hareket ile hidrolik sıvısını girişten çıkışa doğru sıkıştırıp basınçlı hale getiriyor. Ve direksiyon kutusu yardımıyla gerekli olan valflere hidrolik sıvısı gönderiliyor. Bu sayede 2-3 tonluk araçları bile tek elinizle yön vermeniz mümkün oluyor.
Satın aldığım hidrolik direksiyon sıvısı ise bu araç için özel üretim yeşil renkte hidrolik direksiyon sıvısıdır. Bunun özelliği ise direksiyon sistemi üzerindeki kauçuk parçalara zarar vermemesidir. Yeni direksiyon pompasının araç üzerindeki ile aynı olup olmadığını kontrol ediyorum. Bunun gibi yedek parçalar alırken aracınızın şase numarasıyla eşleşen parçalar almaya özen gösterin. Daha sonradan iade ve değişim gibi işlemlere vakit harcamamış olursunuz. Hidrolik pompasını daha rahat değiştirmek için aracı lift ile komple kaldırıyoruz.
Şey yapsana.
Şu kayışın gergisini açmak lazım.
Ha, aç aç. Komple açma, komple açma gerek.
Kayış gergisini boşa çıkartmak için özel bir anahtarım yok. 19 yıldız anahtar kullanarak kayış gergisini boşa çıkartabilirsiniz. Anahtarı gerginin kulağına takıp geriye doğru çekiyorum ve kayış boşa çıkmış oluyor. V kayışını pompa kasnağından çıkardık. İşimiz bitene kadar kayış boşta duracak. 13 yıldız anahtar kullanarak pompa cıvatalarının sertliklerini alacağız. 10T anahtar kullanarak hidrolik hortumunu söküyoruz ve sistemdeki direksiyon hidrolik sıvısını boşaltıyoruz. Sistemdeki tüm sıvıyı boşalttığınıza emin olun. En ufak bir çapak bile yeni pompanın zarar görmesine sebep olabilir. Vakum etkisi yaratmaması için tüm sıvının dışarı akması için hazne kapağını söküyorum. Haznenin içinde hiç hidrolik sıvısı yok ama yine de direksiyon kutusu ve pompanın içinde bir miktar var. Pompayı ve direksiyon kutusunu hareket ettirerek kalan bütün sıvıyı dışarı çıkarıyoruz. Pompanın üzerindeki diğer hidrolik hortumunu da söküyoruz. Böylelikle sistemde kalan son direksiyon hidrolik sıvısı da dökülüyor. Şimdi pompa kasnağını sökmemiz gerekiyor. Bunun için tork ucu, yıldız anahtarı ve kasnağı sabitlemek için bir alyan anahtarı kullanacağız. Kasnağı yerinde tutan 3 adet cıvata var. Kasnak sürekli hareketli olduğu için cıvataları sökmek kolay olmayacak. Önce kasnağı sabitlememiz gerekiyor. Bunun için kasnak üzerindeki boşluktan alyan anahtarını geçirerek kasnağı sabitliyoruz. Tork ucuna taktığımız bir yıldız anahtarla kasnak cıvatasına kuvvet uyguluyoruz ve bu şekilde zor olan bir işlemi kolayca başarmış oluyoruz. Kasnağın hemen karşısında aracın şasesi olduğu için bu alanda çalışmak oldukça zor ve her anahtar bu alana sığmıyor ne yazık ki. Normalde kasnağın merkezinde bir kapak var ve bu kapağı kaldırdığınızda kasnağı sabitlemenize yardımcı olacak bir somun var. Bir lokma takımı kullanarak kasnağı sabitleyebilirsiniz. Ama bu kısım çok dar olduğu için daha kolay bir yöntemle kasnağı sökmek istedik. Siz de bu kolay bulunacak anahtarlarla bu işlemi kendiniz yapabilirsiniz. Kasnak üzerinde bulunan 3 cıvatayı da sırasıyla söküp çıkardık. Kasnağı biraz hareket ettirdiğimizde yuvasından kolayca çıkıyor.
Şimdi kasnağın engel olduğu pompanın üzerindeki cıvataları sökebiliriz. 3 adet bu tarafta, 1 adet de diğer tarafta cıvata görüyorum. Bu cıvataları sökmek için isterseniz lokma takımı da kullanabilirsiniz. Daha önceden gevşettiğimiz cıvatalar kolayca sökülüyor ve pompa hiç zorlanmadan yerinden çıkıyor. Eski pompa ve yeni pompa arasındaki en büyük fark milin dönmesi. Eski pompanın mili boş dönüyor diyebiliriz. Yeni pompamızın mili ise dönmeye biraz daha direnç gösteriyor. Yeni direksiyon hidrolik pompamızı araç üzerinde ait olduğu yere takabiliriz artık. Pompa hiç zorlanmadan yerine oturuyor. Pompayı sabitlemek için kullanacağımız cıvatalara ısıya dayanıklı cıvata sabitleyici sürmeyi ihmal etmiyoruz. Pompa motor bloğu üzerinde çalışacağı için bağlantı cıvataları ısınacaktır ve motorun titreşimi zamanla cıvataların gevşemesine sebep olabilir. Bu durumu önlemek için mutlaka cıvatalara sabitleyici sürmelisiniz. Hidrolik pompamızın cıvatalarını sıktıktan sonra tek tek kontrol ediyoruz. Gevşek cıvata kalmaması gerekiyor. Cıvatalar tamam. Şimdi hidrolik hortumlarının bağlantılarını yapabiliriz. Pompanın üzerindeki kapağı söküyoruz. Bir adet pul ve cıvata takarak ilk borumuzun bağlantısını sağlam bir şekilde yapıyoruz. Diğer kapağı da yerinden çıkartıyoruz. Hortumun üzerindeki kelepçeyi açıp eski pompanın bağlantısını söküyoruz ve hortumu yeni pompanın üzerine takıp kelepçesini ayarlıyoruz. Hortumların yerlerine iyi oturduğuna emin olun. En ufak bir boşluk hidrolik sızıntısına sebep olabilir. Hortumların bağlantısını tamamladık. Sırada kasnağın montajı var. Kasnağı yerine oturtup cıvatalara tek tek cıvata sabitleyici sürüyoruz. Cıvataların hepsini kasnak üzerine gevşek bir şekilde takıp eşit bir şekilde kuvvet uygulayarak sıkacağız. Bu sayede kasnağı yamuk oturtmamış oluruz. Kasnak yamuk oturursa balansı bozuk olacaktır. Bu da kayışın yıpranmasına sebep olur. Yıpranan kayış için kaçınılmaz son ise kopmasıdır. Böyle bir durumu yaşamak istemezsiniz. Kayış kopması durumunda aracınızın direksiyonu sertleşir, kliması çalışmaz ve aracınız elektrik üretemez. Bir süre sonra kullanılamayacak hale gelecektir. Bu durumu yaşamamak için dikkatli olmalısınız ve kayışları zamanında değiştirmelisiniz. Bu söylediklerimse sadece V kayışı kopması durumunda oluşacak sonuçlardır. Asıl dikkat etmemiz gereken kayış triger kayışıdır. Motorun saat gibi çalışmasını sağlayan, motorun kalbi olarak bilinen kayıştır. Bu kayışın kopması durumunda motor çok ciddi zararlar alabilir. Üretici firmanın tavsiye ettiği aralıklarda kayış kontrolünü ve değişimini ihmal etmezseniz böyle bir sorun yaşamazsınız.
Sonraki bölümde transporterın triger setini komple değiştireceğiz. Kasnağın montajını tamamladık. Şimdi V kayışını kasnaklardan geçirerek yuvasına oturtuyoruz. Ardından gergi mekanizmasını serbest bırakacağız. Bu sayede kayışı germiş olacağız. Kayışı yuvasına oturttuk. Son kontrollerimizi yapıp gergi mekanizmasını serbest bırakıyoruz. Gergimizi serbest bıraktık. Şimdi sisteme direksiyon hidrolik sıvısını ekleyebiliriz. Hazneyi maksimum seviyesinin biraz altına kadar dolduruyoruz. Şimdi aracı çalıştırıp direksiyonu tam sağ ve tam sol yaparak sistemdeki havayı almamız lazım. Direksiyon döndükçe oluşan hava kabarcıklarını görebilirsiniz. Sistemdeki bütün hava dışarı çıktığında bir miktar hidrolik eksilecektir ve üzerini tamamlayıp kutuyu kapatacağım. Hidrolik sıvısının seviyesi tamam. Motoru son bir kez çalıştırıp kontrol edelim. Herhangi bir kaçak olmadığına emin olmak istiyorum. Görünürde herhangi bir problem yok. Sorundan eser kalmadı gibi. Şimdi aracı trafiğe çıkarıp bir denemem lazım. Direksiyon artık çok kolay dönüyor ve titreme tamamen ortadan kalktı. Direksiyonu tek elimle bile rahatlıkla çevirebiliyorum ve motordan rahatsız edici sesler gelmiyor artık. Bu bölümün sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.